Herkese selam arkadaşlar, ben Yağız Hamza. Arkadaşlar, size bugün çok üzücü bir haberim var. Arkadaşlar, ben bayağıdır video atmıyorum. Bunun sebebi şöyle bir şey. Annem benim tabletime şey yaptı. Ebeveyn denetimi. YouTube izlememi istemiyormuş. Nedense. Arkadaşlar, engelledi YouTube'u da denetimden. Ben sonra yükledim. Denetimlerden açtım YouTube'u. Yüklediğimde ise arkadaşlar hesabım gitmişti benim. Bundan dolayı artık oyun videosu atamıyorum. Ama arkadaşlar ben sizi eğlendirmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar yeni bir oyun kanalı açtım. Onda sadece oyun oynayacağım zaten. Çünkü arkadaşlar tablette çok çekemiyorsunuz artık. Böyle bir güncelleme gelmiş YouTube'a. Çekemiyorum tabletten shorts. O yüzden arkadaşlar full orada oyun videosu çekeceğim. Yorumlara yazacağım. Hemen ben yorumlara şimdi adını yazacağım. Arkadaşlar, abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olup destek olun kanalıma. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Oyun kanalına da abone olun. Özellikle oyun kanalına abone olun. Buna da abone olun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ben hemen zaten şimdi oyun videosu atacağım. Ama birkaç saat olur yani onun yüklenmesi. Yorumlara ben şimdi yazacağım. Lütfen o kanala gidip abone olun. Ve videomu da izleyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.